Herkese selamlar dostlar. Pusula'nın yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz ekonomik takvim üzerine konuşmak istiyorum. Birçok verimiz var. İşte P M I verisi, işte faiz verisi, işsizlik verileri, istihdam verileri. Bunların sonucunda da hep genelde gelen soru şu. E tamam veri böyle geldi, ne olur? Yükselir mi, düşer mi? Bu soruyu ortadan kaldıracağız. Özellikle videonun altına açıklamada bir görsel indirme linki bırakacağım. Sizin için bir görsel tablo hazırladım. Bundan sonra veri geldi, aç görsele bak, ne olacağını kendi kendine anlayacaksın zaten. Ama biz gene ekonomik okuryazarlığımızı arttırmak adına hangi veri ne anlam taşıyor? Ya da F E D bu verilerden hangilerine daha çok önem veriyor? Buyurun gelin beraber bir konuşalım. Öncelikle hiç bilmeyen ve duymayanlar için biz verilerimizin tarihlerini ve beklenti ve sonuçlarını investing nokta com sitesinde ekonomik takvim bölümünden takip edebiliyoruz. Buranın linkini sizler için açıklama kısmına bıraktım. Burada özellikle şurada bu haftaya tıklayacak olursam bu hafta gelen veriler ve sonuçları ve gelecek olan verileri ve beklentilerini görebiliyoruz. Önceki veri, beklenti, açıklanma tarihi ve zamanı geldiğinde açıklanan oranı da görüp buna göre piyasada bir hareket, bir yorum alabiliyoruz. Geçmişe dair de bakabiliriz, gelecek haftaya da bakabiliriz. İstersek direktmen şimdiden Temmuz ayının verilerine bakabiliriz. Peki onca veri var. En çok hangisi değerli, hangileri değerli? Aslında verilerin tamamı birbirinden değerlidir. Lakin, e, bizim piyasamızı en çok etkileyen şey faiz kararı. Fed'in faiz kararlarıdır ve Fed'in faiz kararını etki eden çok önemli veriler var. Çok daha böyle üzerine durmak istedikleri, üzerine takıntılı oldukları verilerimiz var. Hepsini tane tane anlatmaya çalışacağım sizlere. E, F E D faiz kararı demişken zaten F O M C toplantısıyla başlamamız gerekiyor. F E D faiz kararı vermeden önce bir toplantı düzenleyip buradaki benim tabirimle takıntılı oldukları verileri görüşüp bunun sonucunda bir faiz oranı açıklıyorlar. Faiz oranı demişken hemen onu da bir özetlemekte fayda var aslında. Eğer faiz artarsa dolar güçlenir. Doğal olaraktan riskli yatırım araçlarından kripto gibi para çekilmeleri başlar ve fiyat geri çekilir. Yani faizin artması kriptonun gerilemesine, düşmesine sebep olur. Faiz indirimi ise bankalara musluk açtırır. Likidite bollaşır, riskli yatırım araçlarına daha fazla para giriş olur. Yani kripto yükselir. Bir de faiz sabitse durumu var. Evet, faiz kararından hemen hep otuz dakika sonra F E D Başkanı çıkar bir konuşma yapar. Bu konuşmada daha çok bizim şahin mi ya da güvercin mi dediğimiz konuşma yapılarıdır. Yani E, kibar, alttan mantıklı ve doldurulabilir, anlaşılabilir bir konuşmadaysa güvercin bir konuşmadır. Bizim için iyidir. Ya da agresif, sert ve başına buyruk takılan bir konuşması varsa şahin, yani bizim için aslında bir negatiftir. E tabi de faiz kararları, F O M C toplantıları, işte şahin konuşması, güvercin konuşması demişken C P I verilerimiz yani TÜFE verilerimizi unutmamamız lazım. Peki nedir bu TÜFE, nedir bu C P I? A B D'deki tüketici fiyatlarının aylık değişimini ölçer. Yani işte benzindi, mazottu, kiradı, gıda alışverişiydi. E, TÜFE eşittir enflasyon demektir. E, F E D de zaten en temelde enflasyon takıntılı olduğuna göre şöyle düşünebilir miyiz? Enflasyon artarsa F E D faizi arttırabilir. E, faiz artarsa ne oluyordu? Kripto düşüyordu. Ama enflasyon düşüyorsa, TÜFE verilerimiz iyi geliyorsa bizlere F E D faiz indirme ihtimalini yükseltir. Doğal olaraktan piyasalarımız bunu pozitif algılar. E, gelin bir son TÜFE verilerimize bakalım ve geçmişini de nasıl görebiliriz göstermek isterim sizlere. Şimdi on bir Haziran Çarşamba günü TÜFE verilerimiz geldi. Yıllık tüketici fiyat endeksimizin üzerine tıkladığım zaman hemen karşıma bir sayfa daha açılıyor. Burada aşağı inip daha fazla göster dediğim zaman artık iki bin yirmi dört Haziran'dan mevcut zamanım olan, mevcut açıklanmış olan Mayıs ayının tüfesine kadar değişimi görebiliyorum. Gözüme çarpan oranda ne var? Ocak ayından bu yana azalan bir tüfemiz var. üçmüş, iki sekiz, iki dört, iki üç, burada bir duraksama yaşamışız. TÜFE'nin azalmaya devam etmesi, enflasyonun azalmaya devam etmesi ki şu an ben bu videoyu çekerken Fed'in enflasyon hedefi yüzde iki ve çok az bir mesafe kaldı diyebiliriz. Buraya doğru ilerleyen bir TÜFE verisi bizim pazarımız için çok pozitif algılanacaktır. Bir de buna ek olaraktan P C E A verilerimiz var. Bunlar ne anlam taşıyor? Aslında kripto için içerik üretenler bu konu hakkında çok sessiz kalsa da Fed için en etkili veriler arasında durduğunu söyleyebilirim. Peki nedir bu P C A? P C A dediğimiz tüketicilerin fiili harcamalarını ölçer. O zaman bu noktada şöyle düşünebilir miyiz? P C A verisi yüksek gelirse faiz arttırma baskısı gelir. Doğal olaraktan kripto bundan negatif etkilenir. Ama P C A verimiz düşük gelmeye başladığı zaman beklentilerden önceki dönemlerden faiz indirimi tekrardan gündeme gelebilir. Bu da tabii ki de bizim için gene pozitiftir. Bir dönem Powell'ın ağzından eksik olmazdı. Tarım dışı istihdam. Peki tarım dışı istihdam deyince kafamızda ufak da olsa bir şeyler çağrışıyordur, değil mi? Yani tarım sektörü dışında çalışan kişi sayısındaki değişimi gösterir bizlere. Veri nasıl gelirse sonucu nasıl olur? Tarım dışı istihdam kısaca N F P olarak geçmekte. N F P eğer yüksek gelirse Ekonomi güçlüdür. Ekonomi güçlüyse Fed faiz arttırabilir. Fed faiz arttırırsa kripto düşebilir. Ama N F P verisi düşük gelirse ekonomide zayıflama olduğunu gösterir bizlere. Ekonomide bir soğuma olduğunu gösterir. Bu da doğal olaraktan faiz indirme ihtimalini arttırır. Piyasalarımız için pozitif algılanır. Çok mu çok değerli? Anlık volatilite yaratabiliyor. Yani bu verinin gelmesiyle üç, beş, on dakikalık süreçte bir hareketlilik görebiliyoruz. Ama bizim için genel resimde faiz indirme etkisi önemli. Lütfen bunu unutmayalım. E, tarım dışında çalışanlara değinmişken işsizlik haklarından yararlanmayı anlatmazsak olmaz. Çünkü her hafta, her hafta, her hafta gündemimizde ve Powell'ın aslında Aralık ayından bu yana en takıntılı olduğu konulardan biriydi. Son zamanlarda biraz daha çok bu ticaret savaşlarını arkasına sığınmakta. Biz gene de anlatalım. İşsizlik haklarına yararlanma verisi A B D'de bir hafta içinde işsizlik maaşı için başvuran kişi sayısı verisidir. Başvuru sayısı artarsa, yani veri önceki dönemden ya da beklentiden yüksek gelirse ekonomi yavaşlıyor demektir. Ekonomide bir sorun varsa Fed'in faiz indirme ihtimali olur. Yani kripto pozitif etkilenir. Ama başvuru sayısı azalıyorsa ekonomi güçlüdür. Ekonominin güçlü olduğu yerde Fed faiz bile arttırmak isteyebilir. Burada da kripto için negatif karşılanır. Bu bütün verileri ben faize bağlıyorum günün sonunda ama veriler gelindikleri noktada beş, on, on beş dakikalık periyotlarda ani hareketleri, ufak fiyat dalgalanmalarına sebep olabilir. Bunu asla unutma. E, ekonomi güçlü, ekonomi zayıf, ekonomi güçlü, ekonomi zayıf. Hep bunu deyip durduk. O zaman şuraya bir dokunmamız lazım. D X Y daha önce bunu duymuştur. Aslında bunu ekonomik takvimde anlatmamam lazım. Ama bence bizim için önemli bir veri. D X Y dediğimiz aslında dolar endeksidir. D X Y doların euro, yen, sterlin gibi altı büyük para biriminin karşısındaki gücü bize gösterir. Yani dolar ne kadar değerli dünyada, ne kadar güçlü duruyor. E bu doğrultuda D X Y'de bir yükseliş varsa eğer dolar güçleniyor demektir. Doların güçlü olduğu yerde riskli yatırım araçlarından çekilmeler olur. Kripto zayıflar. Ama D X Y'de bir düşüş varsa bu da doların zayıfladığını gösterir. Doğal olaraktan dolar yatırımcısı kazanç elde etmek için riskli yatırım araçlarına yönelebilir. Bu da kriptonun yükselmesine sebep olur. Peki D X Y'ye nereden bakarız diye sorarsanız aslında TradingView'e girdiğiniz zaman paritelere D X Y yazıp T V C'den grafiğini açabilirsiniz. Hatta ben de takip ettiğim için burada bir adet çizimim kalmış. D X Y'nin grafiğini haftalık, günlük, saatlik nasıl yorumlamak istiyorsanız bakabilirsiniz. Ben daha çok günlük, üç günlük ve haftalık bakmayı tercih ediyorum. Döndük tekrar takvime. Çokça anlattım, çokça canlı yayınlarda vurguladım, Telegram kanalımda vurguladım. P M I verileri, P M I verileri, P M I verileri. Hatta özellikle dedim ki bir ara üretim P M I verilerinden daha çok benim için hizmet P M I verileri daha değerli. Çünkü A B D bir hizmet ülkesi. Hani Hep bir tabir vardır ya, abi Çin malı, Çin malı, Çin malı, Çin malı. İşte yani o Çin malından kastım Çin'in aslında bir üretim ülkesi olduğunu bize gösteriyor. Ama A B D'de daha az böyle sayılı markalarımız var. Büyük markalarımız tabii ki de var, işte Apple, Nvidia gibi vesaire. Gerçi burada Nvidia çok doğru olmayabilir çünkü Kaliforniya merkezli olması lazım. Ama hizmet sektöründe çok daha hareketliler. Bugün bakacak olursanız E T F fon yönetim şirketlerinin en büyüklerinin tamamı bile, ki bunlar aslında bir hizmet vermekte, A B D'de bulunmakta. Bu P M I verileri için söylediklerim aynısı I S M için de geçerli. P M I verisi ekonomik aktiviteyi ölçen, burada aktiviteyi parantez içinde aktiflik olaraktan algılayabiliriz. Şirketlerin yöneticilerinin anketleri sonucu açılan bir veridir. Burada elli bölgesi bizim için nötr bölge, karar bölgesi iken ellinin altında zayıflama, ellinin üstünde güç kazanma olarak yorumlayabiliriz. elliden büyük ya da bir önceki dönemden yüksek geldiği takdirde büyüme sinyali alırız. elliden küçük ya da bir önceki dönemden düşük geldiği takdirde ise daralma, zayıflama sinyali alırız. elliden büyükse, beklentiden yüksek çıkıyorsa ekonomi güçlü, ekonomi istikrarlı, ekonomi istikrarlı ve güçlü olduğu yerde F E D gene ve gene faiz artırma ihtimali, kriptomuz negatif etkilenir. Ama beklentiden düşük geldiği takdirde ekonominin yavaşladığı anlamını bizim için taşıdığı için riskli varlıklara daha fazla para akışı olabilir. Fed'in faiz indirme ihtimali daha yüksek olabilir. Bizim için yükseliş sinyalidir. P M I ve I S M verileri her haftanın, pardon her ayın ilk haftası açıklanmakta. Burada Fed'i direkt olarak etkiliyor. Fed'in izlediği politikanın temelinde P M I ve I S M verileri en temel taştır. Benim için de en değerli veriler arasında kesinlikle yer alıyor. İşte Fed dedik, Fed dedik, Powell dedik, Fed başkanı dedik. O zaman biraz da onları konuşmamız lazım. Evet, planlı şekilde fon tutanakları sonrası, faiz kararları sonrası çıkıp sürekli zaten konuşmalar yapıyorlar. Burada güvercin ve şahin konuşmaya basit bir özet getirmem gerekirse, enflasyonla bir savaş vurgusu varsa eğer, burada biraz daha şahin bir tutum olduğunu unutmayalım. Ya da verilerin iyiye gittiğini, ekonominin iyiye gittiğini söylüyor, faiz indirimi sinyalleri veriyorsa biraz daha güvercin konuştuğunu düşünebiliriz. Şimdi kafalar çok fazla yanmadan özet anlatayım, daha iyi akılda kalacaktır. Fed faizi yükseltirse kripto negatif etkilenir. Fed faizi düşürürse kripto pozitif etkilenir. C P I verimiz yani TÜFE yüksek gelirse kripto negatif etkilenir. Düşük gelirse kripto pozitif etkilenir. Bu iki veri içinde kriptoyu doğrudan etkiliyor dememiz son derece doğru olur. P C E verimiz ve tarım dışı istihdam verimizi birlikte ele almak istiyorum. Beklentiden yüksek geldikleri takdirde kripto piyasası negatif etkilenir. Düşük geldiği takdirde ise pozitif etkilenir.
Bu ikisi içinse dolaylı yoldan etkiliyor demek istiyorum. İşsizlik başvuruları için ise yüksek gelirse bizim için pozitif, düşük gelirse bizim için negatiftir. Dolar endeksi yani D X Y, burada D X Y yükseliyorsa kripto düşüyor demektir. Yani düşmesini beklersin. Ama dolar endeksinde zayıflama, düşüş görüyorsak kriptonun pozitif etkilenmesini bekleriz. Bunun içinse ters korelasyonlu demek son derece doğru olacak. Benim de çok takıntılı olduğum konu P M I ve I S M verileri. Beklentiden yüksek geliyorsa, nötr bölgenin üzerindeyse bizim için negatif etki yaratır. Ama tam tersi durumda, yani beklentiden düşük geliyorsa, nötr bölgenin altındaysa bizim için pozitif algılanır. Bunu da bence dolaylı bölüme koyabiliriz. Ha, bir de Powell'ın konuşması var. Orası da artık biraz algısal durum. Nasıl bir konuşma yaptığına bağlı her şey biliyorsun ki. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videoda görüşmek istiyorum seninle muhakkak. Bizi ilk kez izliyorsan kanala abone olup bildirimleri açtığın takdirde her akşam yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayında olduğumu göreceksin. Hem grafik analizlerimizi yapıyoruz, hem piyasa yorumu yapıyoruz. Yakalayabildiğimiz tüm fırsatları canlı yayında işlem olaraktan şeffaf bir şekilde paylaşıyorum kişisel işlemlerimi. Telegram kanalımız ücretsiz, aşağıda linki bulunmakta. İşlem yaptığım borsanın linkleri gene aşağıda bulunmakta. Bana destek olabileceğin en büyük yollardan bir tanesi de bu linkler ile kayıt olup işlem yapmaktır. Videoyu beğenip yorum atarsan sevinirim. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.